Vatan ve emek mücadelesi 10 Kasım günü saat 9'u 5 geçe Anıtkabir'de birleşecek sayın seyirciler. İşçi Partisi işçi sendikalarını 10 Kasım'a çağırdı. İşçi sınıfının kazanımlarının tehdit altında olduğunu belirten İşçi Partisi Genel Başkan Vekili Hasan Basri Özbey, Cumhuriyet ve emek güçleri birleşerek Türkiye'yi aydınlığa çıkaracak dedi.
29 Ekim'deki Cumhuriyet Buluşması'nın örgütleyicilerinden olan İşçi Partisi bu kez 10 Kasım seferberliği ilan etti. İşçi Partisi Genel Başkan Vekili Hasan Basri Özbey, işçi sendikalarına 10 Kasım'da halk hareketinin önüne geçme çağrısı yaptı.
Perde filan
Emeğe yönelen saldırılara dikkat çeken Özbey, Türkiye'nin aydınlığa çıkabilmesi için Cumhuriyet ve emek güçlerinin birleşmesi gerektiğini belirtti. Özbey bu noktada işçi sendikalarının önemli görevleri olduğunu vurguladı. Sendikaları ve tüm işçi sınıfını 10 Kasım'da Anıtkabir'e davet etti.
İşçi sınıfının kazanılmış hakları saldırı altındadır. Sıcak para diktası ve sadaka ekonomisi halkımızı işsizlik ve açlığa mahkum etmiştir. Bu olumsuz tabloya iki büyük güç direnmektedir. Emekçi Hareketi ve Cumhuriyet Hareketi. Günün görevi Emekçi Hareketi ile Cumhuriyet Hareketi'ni birleştirmektir. Sayın Genel Başkan, sizleri ve sendikanızın değerli üyelerini 10 Kasım 2012 günü 9'u 5 geçe Anıtkabir'de Atatürk'te birleşen Halk Hareketi'nin en önünde olmaya çağırıyoruz.
Hasan Basri Özbey'in çağrısı üzerine İşçi Partisi heyeti sendikaların Ankara genel merkezlerine ziyaretler gerçekleştirdi.